sonra önce İtilaf devletlerinin temsilcileriyle Mudanya'da ateşkes ilan ediyordu. Ardından barış anlaşması için Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide İsviçre'nin Lozan şehrinde bir konferans başladı. Ankara hükümetini İsmet Paşa başkanlığında bir heyet temsil ediyordu. Anlaşma sonrasında ülke içinde ciddi bir propagandayla İsmet Paşa'nın Lozan'da alınabileceklerin tamamını aldığı ve yumruğunu masaya vurduğu kanalize ediliyordu. Bu arada kimsenin aklına anlaşma maddelerini incelemek gelmiyordu. Sadece anlaşmanın maddeleri bile Lozan'ın söylendiği gibi bir zafer olmadığını haykırıyordu. Nitekim Lozan'a giderken mecliste haykırılan milli misakta ısrar isteği ne yazık ki buhar olup uçacaktı. Anlatmaya çalıştığımız ana konu Türkiye'deki boğazların statüsünün belirlenmesi süreçleri olunca Lozan görüşmelerine daha dikkatli bakılması gerekmektedir. Sadece bizleri değil, komşu devletleri ve önceki bölümlerde de anlatmaya çalıştığımız gibi İngilizlerin dünya üzerindeki hemen tüm deniz ticaret yollarını kontrol altında tutma isteği onları da boğazlar konusunda söz sahibi yapıyordu. Doğrusu daha ilk andan itibaren Lord Curzon'ın ayak oyunları ve hareketleriyle sıkıntılı anlar yaşanacaktı. Bu noktada belki de şu soru sorulmalı. Eğer Lozan bir zaferse mutlaka kaybedenler olmalı. Peki bunlar kim? Mesela İngilizler mi? Lord Curzon'ın Londra'da İngiltere'nin itibarını geri getiren adam olarak büyük törenlerle karşılandığını ve İngiliz kazanımlarını biliyoruz. Peki ya Yunanistan? Ne yazık ki Venizelos'un tek kuruş savaş tazminatı ödemeden adaları ve Batı Trakya'yı da sınırları içinde tutarak savaşı kaybeden ve savaş suçlusu olan ülkesini neredeyse hiç yara almadan kurtardığı da bilinmektedir. Acaba Fransa olabilir mi? Belki Fransa açısından kapitülasyonlar kayıp olarak görülebilir. Ancak İskenderun, Antakya dahil Suriye'nin tamamının hakimiyeti yeterli bir telafi ikramiyesi olmuştur. Peki hal böyleyken Lozan'da fedakarlıkta bulunan kim olmuştur? Bu noktada İsmet Paşa'nın sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide verdiği demece bir göz atalım.
Başka milletleri memnun etmek için savunma araçlarından vazgeçen Türkiye'yi tarihin nasıl yargılayacağını bilmiyorum. Askerden tecrit adı altında kabul ettiğimiz fedakarlıkların hakiki dokunulmazlığımızı ağır surette baltaladığını görüyorum. Ümit ederim ki bu beyanat Türk heyetinin yeni bir fedakarlığı olarak kabul edilecektir. Gerçekten de bu ilginç sözler fedakarlığın dozunu göstermesi bakımından önemlidir. Paşa'nın dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihli sözleri de oldukça dikkat çekicidir. Eğer dünyada tek kimse çıkıp da bana daha yapılacak fedakarlıklar vardı, şu kararı almalıydınız diyebilirse onları yapmaya razı olurum. Ben fedakarlığı son haddine vardırdım. Toprak meselelerinde kendi zararımıza ve müttefiklerin lehine kararlar aldık. Azınlıklar meselesini müttefiklerin dilediği gibi hallettik. Boğazların serbestliğini kabul ettik. Düyûn-u Umumiye yönetiminin faaliyetinin devamına razı olduk. Bütün fedakarlıkları yaptım. Her şeyi kabul ettim. Fakat memleketin iktisadi esaretini reddettim. Lozan'da yaşananları Rıza Nur dışında kaleme alan olmayınca özellikle İngiliz arşivlerinin açılan kısımları ve yabancı kaynaklar önemli oluyor. Yaşananlara onların penceresinden baktığımızda Lord Curzon konferansı baştan sona idare etmiş, dozu daima kendi ayarlamıştı. Ne yazık ki heyetimizi sıkıştırarak istediklerini aldıktan sonra dört Şubat akşamı bizi Fransızlarla baş başa bırakarak ülkesine dönmüştü. Curzon Lozan'da Musul sorununu erteletmiş, azınlıklar, Trakya sınırı, adalar, Yunan tazminatı gibi konuları kendi çıkarları doğrultusunda halletmişti. Boğazlar konusunda ve silahsızlandırılmış bölgeler konusunda hem istediklerini almış hem de Türkiye ile Sovyetler arasındaki gerilimi arttırarak yeni bir düşmanlığı filizlendirmişti. Bu noktada anlatılanları abartılı bulup yeni kurulan devletin inşası için bu fedakarlıklar şarttı diyenler olacaktır. İlerleyen bölümlerde Çanakkale'nin kurtuluşu ve Çanakkale şehitleriyle ilgili anlatacaklarımız fedakarlıkların boyutunu ve şartın şartını da gözler önüne serecektir. Başta da söylediğimiz gibi Lord Curzon tarafından temsil edilen İngiltere, deniz ticaret yollarını kontrolü altında tutmayı kadim bir politika olarak benimsemişti. Bu durum Lozan'da da böyleydi. Bu nedenle de olsa gerek Sovyetleri de tedirgin eden çıkışlar yapmıştı.
Lozan'da imzalanan Boğazlar Sözleşmesi ile birçok kritik noktaya Türk askeri giremeyecekti. Ayrıca tahkimatta bulunamayacaktı. Böylece egemenlik haklarımız bu bölgelerde yok hükmündeydi. Türkiye bu bölgelerde savunma ve güvenlik anlamında tedbir dahi alamayacaktı. Bilindiği gibi Osmanlı, Dünya Savaşı sırasında Çanakkale'yi iki yüz elli bin şehit vererek savunmuştu. Ancak bin dokuz yüz on sekizde Mondros'la birlikte başta İngilizler olmak üzere İtilaf devletlerinin işgal güçleri güle oynaya boğazları geçtiler. Bu durum Lozan'daki fedakarlıklarla zirve yapıyordu. Çünkü Lozan'ın yüz yirmi dokuzuncu maddesinde boğazların İngiliz İmparatorluğu'na terk edileceği belirtiliyordu. Bununla da yetinilmeyerek aynı maddenin ikinci fırkasında bizim bölgeye müfettiş gönderebileceğimiz belirtiliyordu. Tabii izin almak koşuluyla. Ve böylece ne yazık ki şehitlerimizin ebedi istirahatgahları Montreux'a kadar İngiliz insafına terk edilmiş oluyordu. Bu durumu yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç günü Millet Meclisi'nde Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak şöyle eleştirecekti. Bizim de onlara bırakılan bu topraklarda muazzez şehitlerimizin hatıralarına ne dersiniz? Onların ölülerinin mevcut olduğu bu yerlerde bizim de yüz binlerce şehidimizin kanları ve kefenleri mevcuttur. Biz bu mücadele topraklarında karşımızdakilere karşı, vatanımızı istilaya gelmiş olanlara karşı bu imtiyazları vererek bu şehitlerin aziz hatırasını nasıl rencide edebiliriz? Evet, hadi hep birlikte verelim bu keskin sorunun cevabını. Bakın Lozan'da yer alan yüz yirmi sekizinci madde yine bu konuda neler diyor. Türk hükümeti, Britanya İmparatorluğu, Fransa ve İtalya hükümetlerine abideleri muhtevi olan arsaları ayrı ayrı ebediyen terk etmeyi taahhüt eder. Yani iki yüz elli bin şehidin kanıyla suladığı bu toprakların bir bölümünü sonsuza kadar bırakmayı taahhüt ediyoruz. Bu noktada bahsetmemiz gereken bir otuz yedinci madde var ki sormayın. Türkiye, otuz sekizinci maddeden kırk dördüncü maddeye kadar olan maddelerin kapsadığı hükümlerin temel yasalar olarak tanınmasını ve hiçbir kanunun, hiçbir yönetmeliğin ve hiçbir resmi işlemin bu hükümlere aykırı ya da bunlarla çelişir olmamasını ve hiçbir kanun, hiçbir yönetmelik ve hiçbir resmi işlemin söz konusu hükümlerden üstün sayılmamasını yükümlenir.
Günümüz Türkçesiyle aktarmaya çalıştığımız bu maddede adı geçen temel kanunlar ifadesinin aynı anlatım biçimiyle Sevr'den alındığının bilinmesi de önemlidir. Özellikle ana konumuz olan boğazların durumunun da ele alındığı Lozan Boğazlar Sözleşmesi fark edilebileceği gibi bize boğazlar üzerinde hak tanımamaktadır. Sadece gelip geçme serbestliği veren bu sözleşme hakimiyeti kabul etme gibidir. Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte atılan imzalarla kesinleşiyordu. Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte yeni devletin kurulmasının ardından Lozan'ın onaylanması halifeliğin kaldırılmasının ardından gerçekleşmiştir. İtilaf devletleri de anlaşmayı altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde onaylayacaklardı. Ve beş Eylül bin dokuz yüz yirmi dörtte Lozan Cemiyeti Ahvam tarafından tescil ediliyor ve Türkiye'nin tanınması uluslararası garanti altına alınıyordu. Bu an için ne derece büyük fedakarlıklara katlanıldığı ortadadır. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne neden ihtiyaç duyulmuştu? Alelacele bu işe girişildiği doğru muydu? Montreux'ün sonunda neler kazanıldı, neler kaybedildi? Yeni bir düzenlemeye ihtiyaç var mı? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni incelemeden önce Lozan Boğazlar Sözleşmesi'nin yakıcılığını bir miktar daha anlatmakta ve artık resmi tarih tezi de olsa körü körüne bağlanmamakta fayda var. Daha önce de söylediğimiz gibi Lozan'ın yüz yirmi dokuzuncu maddesi Boğazları İngiliz İmparatorluğu'na bırakıyordu. Özellikle Çanakkale Boğazı'nın stratejik bölümleri on sekiz yıl boyunca yani Montreux'e kadar İngilizlerin denetimindeydi. Bu durumun özellikle halkımızın geneli üzerinde ciddi can yaktığı muhakkaktır. Önce de bahsettiğimiz meşhur yüz yirmi dokuzuncu maddede Türkiye'yi bağlayıcı noktalar mevcuttur. Bu maddenin Çanakkale'deki şehitlikleri garanti altına aldığı düşünülebilir. Ancak Montreux'e kadar ülkemizin bu bölümüne ne askerimiz girebilmiştir ne de gerekli denetim yapılabilmiştir. Hatta bin dokuz yüz otuz üç yılında Nihal Atsız ve arkadaşları Çanakkale'ye gezi düzenlemiş ve para toplayarak bir şehitlik yaptırmak istemişlerdir. Recep Peker gibi dönemin bazı isimlerinin vetosuyla karşılaşmışlardır. Neden? Çok basittir. İngilizlerin kızdırılmaması istenmektedir.
Lozan Boğazlar Sözleşmesi üç temel ilke üzerine oturmaktadır. Boğazlar öncelikle askersiz hale getirilmiştir. Boğazlardan geçiş Türkiye'ye bırakılmıyor, bunun için Boğazlar Komisyonu kuruluyordu. Bu komisyon geçiş düzenlemeleri ve diğer konularda Milletler Cemiyeti'ni bilgilendirecekti. Ne yazık ki Türkiye'nin Milletler Cemiyeti tarafından tanınmadığı ileri sürülerek Boğazların güvenliğini İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya garanti ediyordu. Anlaşılacağı gibi bu dört ülkeden üçü topraklarımızı aleni işgal etmiş ülkelerdi. Ve İngiltere'nin etkisi hala sürmekteydi. Aslını isterseniz birçokları İngilizlerin Osmanlı'nın son döneminde yaptıklarını detaylarıyla bilmekteydi. Ve ne yazık ki Türkiye'nin yaşadığı güvenlik meselesinden öte egemenlik meselesiydi. Türkiye kendi topraklarının bir bölümünde asker bulundurup bulundurmayacağı konusunda başka devletlerden izin almak durumunda kalıyor, bu da bulundurmamakla sonuçlanıyordu. Böyle bir durum milli egemenliği vurgulayan bir devlet için kabul edilemezdi. bin dokuz yüz otuzlarla birlikte dünyada siyasi ve askeri dengeler değişiyordu. İlk savaşın mağlubu Almanya yeni bir oluşuma gitmek üzereydi. Bu arada Sovyetlerle de bir yakınlaşma söz konusuydu. Durumu yakından izleyen Türkiye, yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz otuz üç Londra Silahsızlanma Konferansı ile birlikte Lozan Boğazlar Sözleşmesi'nin değişimini dillendiriyordu. Türkiye'nin iddiası eski düzenlemelerin kendi güvenliğini tehdit edecek boyutta olduğuydu. Bu itiraza karşı Lozan'da neden bunlar konusunda bastırılmadı soruları sorulabilir. Ancak Türkiye'nin izlediği yol ilgili devletlere başvurmak ve onları yeni bir konferans için ikna etmek şeklinde olmuştur. Bu taleplerin ardından Avrupa'nın ortasında Nazizmin yükselmesinin de etkisiyle yirmi iki Haziran bin dokuz yüz otuz altıda Montreux'de bir konferans toplandı. Türkiye'yi bu konferansta Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras başkanlığında bir heyet temsil ediyordu. Heyette Dışişleri ve Genelkurmay'dan oldukça deneyimli isimler mevcuttu. Konferansta İngiliz Dışişleri, Türkiye'nin Boğazlar Sözleşmesi'nin değiştirilmesiyle ilgili isteğini haklı buluyordu. Boğazların statüsü ve gemilerin geçiş rejimiyle her zaman yakından ilgilenen İngiltere'nin Türkiye'yi desteklemesine paralel olarak Balkan Antantı da Türkiye'nin teklifini destekleme kararı alıyordu.
Türkiye'nin girişimi Lozan Boğazlar Sözleşmesi'nin diğer tarafları tarafından da haklı görüldü. Ancak ne ilginçtir ki tüm taraflar tarafından Türkiye'nin haklılığı vurgulanırken konferans yaklaşık iki ay sürmüştür. Montreux'de toplanan konferans yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda atılan imzalarla yeni bir düzenlemeye dönüşüyordu. Yeni sözleşme Türkiye'nin kısıtlanmış haklarını iade ediyor ve Boğazlar bölgesinin egemenliği Türkiye'ye geçiyordu. İmzaların ardından Türk askeri halkın büyük coşkusuyla Çanakkale'deki stratejik noktalara girerken halk büyük bir coşkuyla ordumuzu karşılıyordu. Ancak bir ayrıntı Montreux'de de yer alıyordu. Çanakkale bölgesinde yer alan İtilaf devletlerine ait mezarlıkların o ülkelerin kendi toprakları olduğu bu anlaşmada da belirtilmişti. Buralara dokunamayacağımız açıkça vurgulanmıştı. Bu durum bugün bile aynıdır. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında İngiliz idaresi ve insafına terk edilen bölgeler Montreux sonrasında şartlı da olsa bize bırakılmıştır. Türkiye bu tarihten sonra o bölgede şehitliklerin düzenlenmesi ve abidelerin yapılması gibi konulara eğilebilmiştir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi, Türkiye'nin güvenliği, Karadeniz'in güvenliği, geçiş serbestliği ve Karadeniz-Akdeniz dengesinin korunması ilkelerini esas almıştır diyebiliriz. Sözleşmenin ilk maddesiyle birlikte Türkiye'nin güvenlik algısına vurgu yapılmış, beş, altı, on dört, on beş, on altı ve yirmi üçüncü maddelerde de bu konuya değinilmiştir. Karadeniz ülkeleri, özellikle de Sovyetler, boğazların olası bir Avrupa ülkesinin saldırısında kullanılmasını istememiş, bu nedenle geçişlere sınırlandırma getirilmesi konusunda Türkiye'nin yanında yer almıştır. Bu durum sonraları geçici bir çıkar uyuşması olarak yorumlanmıştır. Türkiye'nin kaygıları sonucu şekillenen metinde Türkiye bir savaşta tarafsız ya da savaş dışı ise